Merhaba arkadaşlar, ben Şebnem Bıçak. Anlayarak Hızlı Okuma Eğitmeni ve Eğitim Danışmanı ve hocam.
Ben de Buğra Küçük, kurumumuzun yazarlarından biriyim.
Evet, Buğra hocamla biz bugün hızlı okuma etkinliklerine başlıyoruz arkadaşlar. Hızlı okuma nedir? Onunla ilgili çok kısa bir bilgi vereceğim size. Hızlı okuma etkinlikleri özellikle ilk önce göz kaslarımızın daha çok hızlandırmaya yönelik, daha sonra da anlama oranımızı arttırmaya yönelik etkinlikleri oluşturuyor. Üçüncü ayımızda da üç ay çalışacağız hocam bunu. Üçüncü ayımızda da özellikle bunu refleksif hale getirmeye çalışacağız. Öncelikle göz kaslarımızı çalıştırıyoruz. Daha sonra bununla beraber anlama oranımızı arttıracağız. Daha sonra da tekrar üçüncü ayımızda da refleksif hale getirene kadar biz bu eylemlerimizi yapacağız. Peki hocam şimdi soruyor bana aslında günde ne kadar çalışacağım?
Evet.
Günde otuz dakika çalışacağız hocam. otuz dakika içerisinde on dakika göz kaslarımızı çalıştıracak etkinlikler yapacağız. on beş dakika kadar soru çözeceğiz. Tekrar paragraf ve kitap okuma şeklinde de devam edebiliriz. Son ay içerisinde olan arkadaşlar için on ikinci sınıftaki olan arkadaşlar yaklaşık bir otuz günümüz kaldı. Bu arkadaşlar kitap okumak yerine paragraf sorusu çözebilir. Ama diğer arkadaşlarımız ben örneğin sekizinci sınıftayım, onuncu sınıftayım, on birinci sınıftayım diyen arkadaşlar da çok rahatlıkla istedikleri kadar kitap okuyabilirler. Sistem bu şekilde. E, hocam öncelikle e, anlama oranıyla başlıyoruz. Şimdi kitabımızda bir ön test var ve bu ön test içerisinde e, hocama daha sonra yapacağız bu ön testi ama şimdi arkadaşlarımıza anlatmak için e, özetleyelim isterseniz konuyu. Kitabımızda bir ön test çalışması var. Bu ön test çalışmasını yapıyorsunuz. Diyelim ki sizin çok daha yoğun ve fazla çıkar. Fakat bu anlamda ön test sonucu yüzde elli ve altı olan öğrencilerimiz özellikle anlama engellerini ortadan kaldırmaya yönelik çalışması gerekiyor. Peki nasıl çalışacaklar? Tam olarak şöyle, bir Türkçe kitabınızdaki paragraf sorularından başlayacağız arkadaşlar. Paragraf sorularını sesli okuyorsunuz ve tekrar beş N bir K tekniğiyle çalışıyoruz. beş N bir K tekniği nedir? Kim, ne, ne zaman, nasıl, nerede ve neden sorularını bularak tek tek altını çiziyorsunuz. Sesli okuyoruz ve özellikle beş N bir K teknikleriyle altını çizerek sorularımızı buluyoruz. Günde on tane soru çözüyorsunuz. Haftada yetmiş tane. Daha fazla çözmek isteyen arkadaşlar da daha fazla çözebilirler. Ve bir hafta sonunda sizin anlama oranınız yüzde elli ve üstü. Diyelim ki hocam Bakıyorsunuz son gün, örneğin pazartesi günü başladınız ve pazar günü bitirdiniz. Pazar günü on tane sorudan sekiz tanesini doğru çözdünüz. yüzde seksen anlama oranına ulaştınız artık siz. O zaman hızlı okuma etkinliklerine devam edebiliriz.
Hmm.
Fakat hocam burada anlama etkin engellerinin dışında farklı engellerimiz de olabiliyor. Nedir bu engeller? Bunun dışında özellikle ders çalışmaya başlayıp ders çalışmaya başladığı zaman on dakika sonra masadan kalkıyorum diyen öğrenciler olabiliyor. Hiç bunu yaşadınız mı öğrenciyken?
Daha çok öğrencilerim sevmediği derslerde ya da yapamadıkları, kabiliyetinin az olduğu derslerde.
Evet. Aynen. Ee, bu anlamda çok çalışmak istemediğimiz zaman biz o eylemi bırakmak istiyoruz. Ya da işte çalışıyorum ama yapmak istemiyorum ya da yapamıyorum diyorsak, zorlanıyorsam çalışmak istemiyorum. Aslında bizim düşüncelerimiz duygularımızı oluşturuyor. Bu duygularımız da davranışlarımızı oluşturuyor.
Hmm.
Biz buna üç D modeli diyoruz bu arada. Şimdi biz ne yapacağız? O zaman duygularımızı değiştiremiyorsak davranışlarımızı değiştireceğiz. Davranışlarımı nasıl değiştireceğim? Cep telefonumu örneğin elime alıyorum ve masadan kalkmak istediğimde on dakika sonraya kronometremi kuruyorum. Ve on dakika boyunca zihnimde de bir hedef belirliyorum. on dakika boyunca ben on tane daha soru çözeceğim ve bununla beraber çalıştığım, eğer konu çalışıyorsanız o an, çalıştığım konuyu çok dikkatli çalışacağım. O zaman zihnimde öncelikle on dakikaya kronometremi e, kuracağım ve ondan sonra da ne çalışacağımı zihnimde hedefimi oluşturacağım. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra en etkili tekniklerden birine geçiyoruz.
Hı hı.
Masa düzeni.
Peki az önceki konuda bir şey soracağım.
Hı hı, buyurun hocam.
Bunu on dakikayı ne kadar daha arttırabilir? Ne, bunun maksimum limiti nedir?
Çok güzel bir soru hocam. Burada biz bu kişiye göre değişiyor öncelikle. Bu bizim için çok önemli. Bir saat içerisinde iki tur şeklinde çalışabilirsiniz. Yani yirmi dakika çalışırım, beş dakika çalıştığım konuyu tekrar ederim. Örneğin hücre konusunu çalışıyorum. Mesela biyolojiden bir konu olsun. Hücre çalışıyorum. yirmi dakika çalıştım, beş dakika tekrar ediyorum. Sonra beş dakika bir ara. Sadece zihnimin o bilgilerin yerleşmesine vakit ayırıyorum.
Hı hı.
Sonra tekrar yirmi dakika daha çalışıyorum. yirmi dakikadan sonra tekrar bir beş dakika tekrar. Çünkü o bilgileri uzun süreli belleğe geçirmem gerekiyor. Ya da atladığım kısımları tekrar belirlemem gerekiyor. Sonra büyük ara. Yani örneğin elinizi yüzünüzü yıkamak ya da işte suyunuzu almak gibi. Nasıl bir e, dinlenme istiyorsanız o şekilde dinlenebilirsiniz.
Hı
Bir saat içerisinde iki tur çalışabilirsiniz bu anlamda. beş M bir K tekniğini çalıştık. Bununla birlikte masamızı e, organize edeceğiz. Biraz önce orada kalmıştık.
hı.
Masamızı nasıl organize edeceğiz? Masamızda üç K üç S, yani kitap, kalem, kağıt, silgi, su ve selpak.
Sanki sınav anıymış gibi organize ediyorum.
Sadece bunlar.
Aynen, sadece bunlar olacak. Çalıştığım kitabın, dersin kitabı masamın üzerinde olacak ve bununla birlikte kağıdım olacak ve sadece silgi ve kalemim. Cep telefonu da dikkatimi dağıtıyorsa, hatta zaten cep telefonu yoğunlukla dikkatimizi dağıtır.
Daha çok.
Çünkü aynen cep telefonu demek WhatsApp'tan gelen mesajlar, sosyal medya mesajları ya da işte YouTube'dan bir başka bir video izlemek vesaire gibi, bir müzik dinlemek gibi beni uyaran şeyler olduğu için cep telefonunu da kullanmıyorum. En fazla kronometre <clears throat> kullanabiliriz. Bu da bizim için faydalı olur. Bunun dışında masanın üzerinde başka herhangi bir şey yok. Çünkü ben dikkatimi ne kadar verirsem o kadar daha verimli çalışacağım. Böylelikle daha mutlu olacağım ve daha çok çalışmak isteyeceğim.
O zaman yiyecek de kesinlikle olmayacak galiba.
Aynen, bunu da çok iyi ki söylediniz hocam. Çok e, doğru. Niçin? Çünkü yiyecek de aslında benim dikkatimi dağıtıyor. E, ya da işte işlem hatası yapmama sebep oluyor ya da soruları okurken özellikle dikkatimin dağılmasına sebep oluyor. O zaman yemek de e, kesinlikle masamızda olmayacak. Buradan annelere sesleniyoruz. Kesinlikle e, gıda takviyesi yapmıyoruz. Bu anlamda e, masamız sakin olacak. O büyük arada biz bunları yapabiliriz. Yemeğimizi yiyebiliriz ya da işte e, diğer etkinliklerimizi yapabiliriz.
Hı hı.
Burada hocam bir de beş N bir K tekniğine ek olarak ana fikir çalışması da yapabiliriz. Yani bir paragraf okuduğumuzda özellikle ana fikir sorularını çalışırken arkadaşlar özellikle paragrafı okuyorsunuz. Daha sonra bunun üzerine ek olarak kendi cümlelerinizle üzerine bir özet yazıyorsunuz. Paragrafın özetini yazıyorsunuz üzerine. Daha sonra da alttaki şıklardan eşleştiriyorsunuz. Paragrafı okuyorum, özetini yazıyorum, alttaki şıklarla eşleştiriyorum.
Hı.
Kendi cümlemle en çok ona benzeyen şıkkı bulduktan sonra ikisini eşleştirerek en doğru şekilde ana fikir cümlelerinde bulabilirim. Böylelikle daha dikkatim artacak ve konuda eğer ana fikrine ulaşamamışsam da bu anlamda da kendimi geliştirmiş olacağım.
Evet. Şıklar genelde ön yargı da oluşturuyor. Bu mudur?
Evet, aynen.
Aa bu da olabilir gibi.
Ya da değinilmiştir ya da tam olarak ana fikri midir? Bunları da kaçırabiliyoruz.
Hı hı.
Eğer hala çözemiyorsak hocalarımızdan yardım alacağız. Ve bu noktada ben şunu çok öneriyorum. E, hocalarımız e, anlattıktan sonra, öğretmenlerimiz anlattıktan sonra kendi anlattığınız şekilde de hocamıza anlatın.
Hı.
Yani şöyle, örneğin siz bana anlatıyorsunuz, soruyu soruyorum size, anlatıyorsunuz, anladığımı zannediyorum. Ama diyorsunuz ki Şebnem lütfen ne anladığını anlatır mısın? Hocam bunu bu şekilde anladım, doğru mu diyorum. Siz o an zaten işinizde çok iyi olduğunuz için bunu fark ediyorsunuz. Diyorsunuz ki şu konuyu kaçırmışsın, bundan dolayı yanlış çözmüşsün.
Hı hı.
Hatta bütün fizik sorularında, matematik ve biyoloji sorularında da öğrencilerin bu şekilde e, Yanlış anladıkları konuyu da tekrar belirleyebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar, şimdi diyoruz, tam da şimdiye geldik. Şimdi derken çalıştığınız ana odaklanmak bizim için çok önemli. Yani çözdüğüm soru şu anda gerçekten sınav sorusuymuş gibi algılamak gerekiyor.
Hmm.
Şu anda ben gerçekten sınavdayım ve bu benim karşıma çıkmış bir sınav sorusu. Ya da şu anda konuyu çalışıyorum ve konuyu çalışırken özellikle bu sınavda çıkacak bir soru şeklinde çalıştığım an dikkatim daha fazla oluyor.
Ciddiyet artar tabii ki.
Aynen. E, hiç şunu yaşadınız mı hocam? Bazı sınavlarda e, soru sorulduğu zaman ya evet ben defterin ya da kitabın şu sayfasında hatırlıyordum ama tam da hatırlamıyorum dediğiniz.
Çok yaşadım. Hatta kitabın sayfanın neresinde olduğunu bile biliyorum.
Evet.
Hangi başlığında onu hatırlayamıyorum.
Onu hatırlayamıyoruz.
Hı
Niye? Peki ne olsaydı hatırlardık? Daha dikkatli o an bakmış olsaydık.
hı.
Yani o dediğim gibi biraz önce şimdiye odaklanıyoruz. Şimdiye odaklanırken biz nasıl çalışacağız? Bu sınavda çıkan bir soru olabilir ya da şu anda çözdüğüm soru sınav sorusu şeklinde dikkatimizi odaklayabiliriz.
Ben onu yanlış çalıştığım için mi hatırlayamıyordum yani?
Tam kodlamadığımız için. Aslında hatırlayamamanın sebebi şudur hocam.
Hı
E, bilgi var bende ama nerede olduğunu bilip tekrar onu hatırlayıp çağıramıyorum.
hı.
Bunun gibi. Şimdi e, bunu da tamamladıktan sonra dikkat etkinliklerine geliyoruz. Dikkat. Kelimeyi ikiye böldüğümüzde ilk kelime dik. Yani dik oturuyoruz. Biz ne kadar dik oturursak bu anlamda zihnimiz de o kadar aktif olacak arkadaşlar. Kendimi bıraktığımda, boynumu bıraktığımda, böyle omuzlarım düşmeye başladığı an beyin diyor ki çalışmak istemiyor artık. Patron çalışmak istemiyor diyor. Ve beden de kendini bırakıyor. Eğer beden daha dik olursa zihin diyor ki ha, dikkatli olmam gerekiyor, ciddi bir şey var.
Çok ilginç.
Aynen bu şekilde. Bedenimiz zihnimizi uyarır, zihnimiz de bedenimizi uyarır.
O zaman atıyorum yatakta yatarak vesaire kesinlikle,
Evet, çok güzel söylediniz. Yatakta yatarak ders çalıştığımda zaten uykum gelmesi için her şeyi yapıyorum.
evet,
Geriye tek bir şey kalıyor, gözlerimi yummak kalıyor ve uykum geliyor bir şekilde.
kesinlikle o zaman.
Aynen. Biz dik oturduğumuzda sırtımızdaki omurga kemiklerimiz daha dik olacak ve kendimizi de daha dikkatli hissedeceğiz. Bu bizim için çok önemli. Hatta gün içerisinde dahi bunu yapın. Hatta düşünseniz, gözünüzün önüne getirin. Trafiktesiniz ve kendinizi bırakmışsınız. Ve birden dik oturmaya başlıyorsunuz. Hemen uykunuz kaçıyor.
Evet. Evet.
Aynı bunun gibi arkadaşlar. Daha dik oturduğumuzda bizim için daha etkili.
Aa, çok ilginç.
Bunu da aklımızda bulunduralım. Uykunuz gelmeye ya da canınız sıkılmaya başladığı an Daha sonra da zaten ikinci videoda çalışacağız arkadaşlar. Diğer engellerimizden birisi de nefes. Onu da diğer videoda çalışacağız. Özetle biz dikkatimizi arttırmak için eğer anlama oranımız yüzde elli ve altı ise beş M bir K teknikleriyle çalışıyoruz arkadaşlar. Buna ek olarak ana fikir çalışması yapıyoruz. Günde on tane soru çözüyoruz. Minimum, daha fazla da çözebilirsiniz. Ve tekrar duygusal engellerimizi ortadan kaldırıyoruz. Masadan kalkmak istiyorum. Hayır, on dakika daha çalışıyorum. Buna ek olarak masamı organizasyonunu yapıyorum. Sade ve dikkatimi artıracak şekilde şimdiye odaklanmak ve dik durmak.
Çok teşekkürler.
Evet, teşekkür ederim.